Bir kutu için bari. Şöyle.
Aa, çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Oha! Çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor 34 lan. Çıkıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün gece 1'de şu anda saat dışarıdayız arkadaşlar. Yanımda Mahmut da var.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar şu an sesleri belki duyuyorsunuzdur. Şu an ben sesi açarım büyük ihtimal.
Ses sesi ya böyle.
Cır cır bırcır baykuş misali.
Aynen, baykuş da olabilir.
Aynen, şu an gece 1'de dışarıdayız arkadaşlar ve bugün bayağı kutu biriktireceğiz. Benim hesabımda ve Mahmut'un hesabında kutu açacağız. Şu mega kutuya kadar biriktirsem miydim ya? Yok, onu sonra açarım değil mi?
Gerek yok ya.
Aynen. Şimdi yani güzel bir kutu açılımı olacak arkadaşlar. Abone olup like unutmayın. Yani like atın, abone olun. Gece 1'de dışarıdayız. Savaş kutusuyla başladım.
Hı.
Bir şey çıkmadı. Şu güç banlarını falan alayım değil mi? Hızlı hızlı.
Ha, onlar da.
<laughs> Hepsini bir B'ye vereceğim. B'ye 12, 11 seviye yapacağım. Max diyeceğim.
Ben de kuru yapacağım.
Çok iyi olacak şimdi. Şunu da açayım. Bir şey çıktı sandım da. Yani Mega kutudan 8 yazması lazım. 100. Çok iyi. Bunu da B'ye vereyim.
Benim altı yazması lazım.
Aynen 1000 oldu. Bayağı iyi şu an. Aynen 1000 oldu. Çok güzel. Arkadaşlar şu an bir de 10 elması da alıyorum. Gördüğünüz gibi 127 elmasım var.
Yakında Brawl Pass.
Aynen Brawl Pass videosu da gelecek. Sonraki Brawl Pass'i alacağım. Hadi bakalım.
Ha, ben de çekerim lan.
Aynen.
Hı.
Şimdi büyük kutu 43. Yo yo.
Hadi be.
Güç puanı vermesi iyi oldu ama. Hiçbir şey vermeyeceğine güç puanı verdi. Bir veririm onu da. Güzel.
Onu kötü yapmışlar bence.
Yani mega kutu için kötü. Büyük kutu için bari.
Hı.
Şöyle.
Aa, çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Oha. Çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor 34 lan. Çıkıyor. Bu ne lan?
Çıkmıyor. Eskiden çıkıyordu.
Aa, eskiden direkt böyle şu an rüzgar sesi gelebilir.
Şu an rüzgar sesi de geliyor baya. Aynen. Arkadaşlar mega kutuyu açıyorum. Sakin, taktik deneyeceğim. Var şöyle. Ben bayağı da yapıyordum taktik.
Bu taktiklere inanmıyorum ben yani.
Ya ben de inanmıyorum. Taktikler yalan zaten arkadaşlar söylüyor ama öylesine.
Hı.
Sen bas. Hadi bakalım.
8 adımsın lazım.
7 yazdı ya.
Hadi be.
Çıkmadı. Belki ufak bir ihtimal yo yo. Çıkmadı gibi. Aynen çıkmadı.
Şimdi benim hesaba geçecek.
Aynen. Şimdi Mahmut'un hesabına geçiyoruz. Sun yerim sizi. Like atın yerim. Like atmazlarsa yerim. Arkadaşlar şu anda Mahmut Kaya hesabındayız. Mahmut'un hesabındayız.
Hadi bir inşallah karakter çıksın ya.
Aynen, inşallah karakter çıkacak.
Kime vereyim? Kurova vereyim.
Kurava ver bunları.
Kurov nerede? Ha, burada.
Aynen.
Savaş kutusuna başlayalım. Bir şey çıkmadı. 10 elmasımız 77 elmas oldu bak, 77. Brawl Pass alacağım ben.
Aynen, büyük kutu. Bir şey çıkmıyor. Sen de 6 yazması lazım değil mi?
6 yazması oldu. Hadi inşallah.
Hadi. Hadi. 5 yazdı.
Ya oğlum ya. Allah kahretsin.
İmkansız ya. Oğlum senin bayağı az karakterin var. Göstersene karakterlerini hatta.
Yani
25.000 kupa yaptın. 44 tane karakterin var.
Bayağı az ama arkadaşlar çıkmadı, yapacak bir şey yok. Yani neyse o zaman diğer hesaba geç.
Artık bir eve gidelim ya. Valla uçak geçiyor ya. Uçak.
Yukarıdan uçak geçiyor ya. Harbi oğlum yanımızdan.
O ne lan öyle?
Evet arkadaşlar, şu anda ikinci hesabımdayım. Son hesabımdayım. Burada sadece bir tane mega kutu var. Hatta bir tane büyük kutu varmış.
Aynen.
Büyük kutuyu sen aç. Mega kutuyu ben açayım. Buraya çok uzun zamandır karakter çıkmıyor.
Yok gelmedi.
Yani 6 yazarsa karakter çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Taktik denemeyeceğim. Açacağım direkt. Bakıyorum. 2 mi? Bak heh.
İki ne lan?
Güç var çıktı, gördün mü?
O.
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 Aa, aksesi. Oo.
O.
Güç puanı çıktı da çok şaşırdık orada. Aa oğlum kötü oldu ya bu.
Ya bu videoda karakter çıksaydı iyi olurdu.
Aynen, aksesuar çıktı, o kötü oldu. Ha, burada rastgele Leon'a vereceğim. Yani güzel bir video muydu? De ortalama güzel bir video. Şimdi Mortis'le bir tane maç atayım burada. Dışarıda yani Brawl Stars oynuyoruz. Saat gece 1. 1'e yakın değil mi? Kaç saat?
1'e şu an 1'e 10 geçiyor.
Aynen 1'e 10 geçiyor. Şu an bayağı. Bir de havada karanlık arkadaşlar. Her simsiyah.
Bak karanlık.
Göstermek isterim ama şu an kamera açık değil, gösteremem. Topluluktan fotoğrafını atarım belki. Şimdi dışarıda Brawl Stars oynuyoruz. Nani var burada? Mortis'in Nani'yi alırım.
Dersin çok kaliteli video geliyor.
Aynen.
İzlenmiyor.
Bir tane daha vursun o. Hayır hayır. Kaçıştım. Değecek mi? Ah, öleceğim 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 öleceğim. Sakin. Sakin. Arkadaşlar kutulardan bir şey çıkmadı. O aksesuarda karakter çıksaydı çok şaşırırdım. Mesela uzun...
Kapak vardı.
Aynen. Kapak falan başlık çıkardı ama. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani şaşırdık. Benimkini çıkmayacağını biliyordum da. Mahmut'unkine çıkmadı. Arkadaşlar bu arada Mahmut'un kanalının linki açıklamada var. Yorumlarda da var. Yani abone olmayı unutmayın. Çok güzel short videoları çıkıyor. Şöyle ben kaçsam. Alsam ultiyi. Alsam onu. Öldük ama artı 2 kupamızı falan aldık. Artı 2 artı 3 aldık galiba. Aynen artı 2 kupa aldık arkadaşlar. Seste cızırtı falan varsa kusura bakmayın. Akşam saatlerinde çıkıyoruz. 10.000. Dükkanda var mı acaba böyle bir şey? Aynen. Ücretsiz klavye. Yok tabii ki de bir şey çıkmayacak buradan.
Evet. Güzel.
10.000'lik bir kostüm de yok arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.